Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Bu artık e, normal bir e, sohbet, normal, normal olduğu kadar da ciddi ve önemli bir e, sohbet durumunda arkadaşlar. Bundan önce yaptığımız son sohbette hatırlarsanız dedim ki Lagaluga sohbeti yapalım gelin. Hatta Lagaluga'nın bir adım ilerisine gidelim. Osuruktan teyyare git selam söyle o yare muhabbeti yaptık. Çünkü arkadaşlar anlatamıyorsunuz bazı şeyleri. Adamlar o kadar saçmalıyorlar ki, o kadar boş, anlamsız, manasız, ipe sapa gelmeyen şeyler konuşuyorlar ki ister istemez biz de bir arayış içerisine giriyoruz. Diyoruz ki ya bu kadar saçmalama olmaz, bu kadar rezillik olmaz. E peki bu biraz da akılda kalsın. Akılda kalması için de işte ya lagaluga sohbet dedik adına ya da işte osuruktan teyyare git selam söyle o yare türünden sohbetler. Ama bitmiyor arkadaşlar. Benim o sohbeti çektiğim dakikalarda maalesef Federasyon Genel Kurulu vardı. Türkiye Futbol Federasyonu'nun Genel Kurulu'nda yine malum kişiler, özellikle o malum kişiler, özellikle Ağlak Ahmet, işte onun teknik direktörü, filozof, bilmem ne çıktılar abi. Yine saçma sapan insanların sinirlerini tepelerine çıkaran konuşmalarını yaptılar. Hala gerilere gidiyorlar. Yok ben az deplasman yaptım, sen yok çok yaptın, öyle gitti, böyle geldi. Yok benim bilmem neyime gelmedin, Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamasına katıldın. Ya Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı ne yapacak abi? Kupa verecek. Kupa vermek için orada hemen ben geldim, toplanın alın şu kupayı mı diyecek. Orada bir organizasyon var. Bir, bir plan program dahilinde kutlama yapılıyor. Federasyon başkanı da doğal olarak bekledi ve kupasını verdikten sonra basıp gitti. Vay efendim oraya geldin. Vay efendim Icardi'ye ceza verilmedi. Vay şuna ceza verilmedi. Vay bana bilmem ne oldu. Vay ben seneye Beşiktaş'a şunu yapanın kafasını koparırım. Onu keserim, bunu asarım. O filozof çıkmış abi. Millet üç beş dakika konuşuyor. Bu genel kurulda abi anlatıyor, hikaye anlatıyor, gazel anlatıyor. La yeter diyor, yeter. Divan başkanı yeter artık kardeşim. Ne anlatıyorsun yani? İpe sapa gelen hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Estek köstek öyle oldu, böyle oldu. Ben gittim, sen aldın, ben şunu yaparım, ben bunu yaparım. Ya yürü kardeşim, yürü, bırakın Allah aşkına. Düşün ya, şu Türk futbolunun yakasından bir düşün ya. Bu nasıl bir kompleks, nasıl bir ego ya? Harbiden olacak iş değil ya. Tabii çoğunuz izlemiyorsunuz. Ben mecburen arkadaşlar görevim gereği izliyorum. Sizleri bilgilendirme adına ne konuşuluyor, ne konuşulmuyor. Tabii derleyip toparlayıp önünüze getirmek kolay ama bir de bu adamları izlemek var. Azap gibi ya. Azap gibi.
O Ağlak Ahmet, az önce de söyledim. Güneş, filozof Güneş, bilmem neler. Abi neler konuşuyorlar ya. Ve bunları da orada burada destekliyorlar ya. Abi çok güzel, doğru söyledi ya, bitmiş. Lig bitmiş. Her şey tescil olmuş. Ligi tescil ettirmem diyen sensin. Bilmem şampiyonluk kutlaması yapacağım diyen sensin. Ligi bilmem ne dedin, üçüncü sırada zar zor bitiren sensin. Galatasaray'ın on puan gerisinde kalan sensin. Her türlü dayağı, tekmeyi, tokadı yemişsin abi. Akıllanmıyorsun abi. Kafan gözün yer almış aklına. Bu nasıl bir tiner abi piyasada? Nasıl var böyle etkili tinerler var, anlamadım gittim. Her neyse. Ankara'da genel kurul yapıldı. Ee, Türkiye Futbol Federasyonu genel kurulu yapıldı. E, tek adaylı bir seçim tabii. Tek adaylı seçimde adı üstünde tek aday, o tek aday da zaten seçildi. Mehmet Büyükekşi tekrar dört yıllığına Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı oldu. Yönetim kurulunda da arkadaşlar bilinen isimlerin yanı sıra başka isimler de var. İşte bir takım yeni isimler girdi. Onlar kim? Onlara bakarız. Ekrana da getiririm şimdi. E, yapılan yapılan seçimde arkadaşlar e, özellikle niye durdum? Özellikle bir kere daha bakayım ki olduğunu biliyorum da e, Yusuf Günay'ın tabii e, tekrar listede olduğunu biliyorum. Özellikle Megafon Ali sarmıştı Yusuf Günay'a. Vay işte federasyonda Galatasaray'ın köstebeği var, o var, bu var diye. Yani osuruktan teyyare konuşmalarını her seferinde yapmıştı. Neyse, yapacak çok fazla bir şey yok. Federasyon bildiği yolda yine yürümeye karar vermiş. E, isim, bazı isimleri yenilemiş. İsterseniz önce o isimleri ekrana getirelim. E, belki sizlerin de tanıdıkları vardır aralarında. Şuradaydı galiba arkadaşlar. Evet. E, isimler şöyle. Başkan Mehmet Büyükekşi, İbrahim Burkay, Yusuf Günay, Yalçın Orhan, Alkım Kalkavan, Hamit Altıntop, ki Hamit e, olmayacak falan diyorlardı ama var. E, Müslüm Özmen, Volkan Can, Ali Düşmez, Erman Kalkandelen, Ramazan Üçtan, Agah Ruşen Çetin, Mustafa Eröğüt, Şafak Hüderriskil, Hüderriskil ve de galiba Haluk bilmem ne var. Haluk birisi var, soyadı burada yazmıyor. Neyse arkadaşlar. Böyle isimlerden kurulu bir e, federasyon yönetim kurulu oluşturuldu. Tabii dört yıllığına seçildi Ekşi Federasyonu. Önümüzdeki günlerde herhalde kurullar belirlenecek. Galatasaray Başkanı yaptığı açıklamada kurulların çok önemli olduğunu, Merkez Hakem Kurulu'ndan ziyade e, Ceza Kurulu'nun, tahkim kurullarının önemli olduğunu vurgulamaya çalıştı. Hakikaten oralar çok önemli. Oralarda adaletin ve dengenin gözetilmesi lazım.
Bütün bunlar e, olacak. E, yeni dönemde herkes daha umutlu ama e, sadece ağlayanlar, işte ağlayanları söyledim. Ağlak Ahmet, onun teknik direktörü. Yani hala e, o depremde biliyorsunuz herkes e, biliyor ne sıkıntılar yaşadı. Bunlar e, puan derdindeydi biliyorsunuz. Puan derdine düşmüşlerdi. Yok puanımız alındı, o verilmedi, bu verilmedi. Kutlama yapacağız, ligi tescil ettirmeyeceğiz. Hepsinde tokadı yediler, karaya oturdular. Ondan sonra tutuyor işte, yok ligin ağası da biziz, paşası da biziz, kralı da biziz. Bize federasyon hizmet etmek zorunda. Şunu yaparız, bunu yaparız. Yapmadılar mı asarız, keseriz. Ya kardeşim yeter artık, yeter. Yeter ya. Kabak tadı verdiniz. Basın gidin ya. Basın gidin. Ve bu arada federasyonun aldığı önemli bazı kararlar var. Ek kararlar var diyelim. Biliyorsunuz bu yabancı meselesi sekiz artı üç tekrar devam ediyordu. T F F böyle bir karar almıştı. Bunun üzerine geçen sene özellikle Galatasaray'ın sıkıntısını yaşadığı bir YUSUF DEMİR hadisesi vardı ki YUSUF DEMİR Türk anne babanın çocuğu. O daha yaşam işte öyle ya da böyle statü gereği dönemin e, profesyonellerinin ihmalleri sonucu YUSUF DEMİR Avusturya milli takımında oynamayı seçmişti. Vay sen misin Avusturya milli takımında oynamayı seçen? O zaman kendi ülkende yabancı muamelesi görürsün gibi bir, bir takım saçmalıklar vardı. Düşünün arkadaşlar, YUSUF DEMİR Türk oğlu Türk ama kendi ülkesinde yabancı muamelesi görüyor. Galatasaray'da oynayamıyordu. Federasyon bu e, aksaklığı kısmen düzeltti. Şöyle diyelim işte e, biliyorsunuz on dört yabancıyla mukavele yapılabiliyordu. E, Federasyon işte Türkiye Cumhuriyetlerinden bazı ülkelerden oradan buradan bir futbolcu ya da işte YUSUF DEMİR pozisyonunda olan, gurbetçi olup da işte başka milli takımı seçmiş olan e, gibi oyunculara da bir mavi kart muhabbetiyle, halbuki bunlara ne gerek var? Kaldırdım kardeşim ben bu maddeyi deseler uygulamayı. Yani federasyona birileri işte o Fatih Terim döneminde bir saçma sapan madde koymuş. Türk milli takımını seçmeyenler Türkiye'de yabancı statüsünde oynar diye o zamanın işte profesyonelleri kendi dötlerini kurtarmak için böyle bir rezillik getirmişler. Ne gerek vardı? Kaldır kardeşim o maddeyi, olsun bitsin. Yok işte mavi kart taşıdı da yabancı da işte o estek köstek. Neyse oraların hiçbirine girmiyorum. Oralar hiç önemli değil. Burada görüldüğü gibi YUSUF DEMİR gelecek sezon Galatasaray'da maç kadrosuna yazılabilecek. Şöyle arkadaşlar, on dört yabancı alınabiliyordu toplamda. Bunun sayısı on beş oluyor. Ya da işte sahada sekiz oyuncu oluyordu. Bunun sayısı YUSUF DEMİR gibi özelliklere sahip futbolcular nedeniyle, yani Türk pasaportu olan, işte mavi kartı olan vesaire gibi oyuncular arkadaşlar oynayabiliyorlar. Artık e, takımlarında yerli e, muamelesi görecekler. Yusuf Demir geçen sene hakkı olduğu halde forma giyemedi. Burada tabii Yusuf Demir'e oldu olan, eğer Yusuf Demir geçen sene o yabancı statüsüne takılmasaydı eminim ki e, bu sene yapmasını beklediğimiz çıkışı çoktan yapmış olurdu. E, Yusuf Demir Barcelona görmüş. Son derece yetenekli, kaliteli bir oyuncu. Ben başta da biliyorsunuz Galatasaray ilk yerli transferini yaptı dedim. Bu statü çıktıktan sonra, yani Yusuf Demir'in yeni mevsimde yerli statüsünde oyna, oynayabilecek duruma gelmesinin ardından bana göre Galatasaray alınabilecek en iyi yerli futbolcuyu transfer etti. <laughs> Bir bakıma diyeceksiniz ki ne transferi abi, zaten kendi oyuncusu değil miydi? Evet, kendi oyuncusuydu ama burada ortada e, komik bir durumu, rezil bir durumu atma adına, anlatma adına abi Galatasaray'ın ilk transferini yaptığını söyledik. Şimdi bu e, böyle bir özelliği var. Bir de işte e, Türkiye Cumhuriyetlerden dediler, Azerbaycan, Kazakistan'dan, Özbekistan'dan, oralardan bir futbolcu e, alma hakkı da verildi galiba. Galatasaray'da Beknaz var. Kendi altyapısından yetişmişti. Beknaz'ın tam durumunu bilmiyorum. Yerli statüde mi oynayacak, nasıl olacak? Yoksa bu toplamda bir bire mi izin verdiler? E, yoksa iki bir o ülkelerden bir de böyle Türk durumunda olanlar. Neyse, herhalde onu düzeltirler önümüzdeki dönemlerde. Bakacağız, onları göreceğiz. Burada önemli olan arkadaşlar Yusuf Demir'in şu anda e, Türk statüsünde oynuyor olması. Bu bir avantaj. Geçen sene hatırlayın işte Adekugbe e, yabancı sayılmadı yani. Yerli statüsünde oynatıldı. Onun gibi diğer takımlar da deprem bölgesi ekiplerinden aldıkları oyuncuları yerli statüsünde oynattılar. Yabancı sayılmadı. Öyle diyelim, yerli demeyelim de. Şimdi gelinen noktada, gelinen noktada Dursun Özbek'in de açıklamaları var arkadaşlar. Dursun Özbek de diyor ki Yusuf Demir artık herhalde yerli statüsünde oynayabilecek. Cümle biraz e, zor anlaşılır olmuş ama, anlaşılır olmuş ama Yusuf Demir artık herhalde, yani yine bir engel mengel bir yerden estek köstek çıkarmazlarsa diyor, yerli statüsünde oynayabilecek. Federasyon mavi kart uygulamasıyla bunun önünü açtı. Yusuf Demir'in artık oynayıp Türk futboluna fayda sağlaması lazım dedi. Bunu bunu anlattı, e, söyledi Galatasaray Kulübü Başkanı. Bu arada da işte uzun bir şekilde bu statünün nasıl olacağı, nereden olduğu, işte bir futbolcu oydu, yok Türkiye Cumhuriyetleri, yok onlar bunlar böyle anlatıldı. Bu arada arkadaşlar e, Yusuf Demir durumunu açıklığa kavuşturduktan sonra tekrar ben cümlemi koruyayım. Ee, Galatasaray ilk yerli transfer oyuncusunu aldı. İlk yerli transferini yaptı diyelim. Bana göre çok kaliteli, çok düzgün bir yerli e, rotasyonunu da genişletecek transfer oldu Galatasaray için. Yani geçen sene altı milyona aldığı oyuncuyu ki o oyuncu Barcelona görmüş bir oyuncuydu. Şimdi yerli rotasyonunda biliyorsunuz Galatasaray'da Abdülkerim var, Kerem var, Barış Alper olacak, Berkan vardı. Ee, onun yanında da Yusuf Demir de ister istemez e, bu e, yerli rotasyonuna dahil olacak. Dahil olduğu zaman da tahmin ediyorum ki Okan'ın, Okan Hoca'nın da eli rahatlamış olacak. Çünkü sekiz artı üç. İşte e, ne bileyim e, Abdülkerim oynuyor, Kerem oynuyor. E, üçüncüyü bulmakta zorlanıyordunuz. Barış Alper, Yusuf Demir olacak. Belki e, Galatasaray Okan Küçük gittiğine göre e, kale bölgesine de bir, belki değil yani oraya da bir yerli kaleci gelecek de artık oynayabilecek. Okan Samsunspor'da elbette oynayacak ama oraya direkt Galatasaray kalesinde geçtiği zaman oynayabilecek bir oyuncu ki onun için Gaziantep'in Günay düşünülüyordu. Bilmiyorum Fransa'da oynayan Doğan. Bilmiyorum Galatasaray onun da herhalde e, şeyini yapmıştır. Çalışmasını yapmıştır arkadaşlar. Şimdi bunu da bunları da açıklığa kavuşturduktan sonra süreyi de çok fazla uzatmama adına geçen sezon yani şimdi Icardi Galatasaray'a gelince flash bir çıkış yakalayınca müthiş her yerde artık Icardi coşkusunun yaşandığı bir yerde Fenerbahçe'de e, Dzeko'yu, Zeko mudur, Dzeko mudur onu getirdiler arkadaşlar. O futbolcu da şöyle bir e, bilgilendirme yapıyorlar. Dünyaca ünlü golcü Edin Dzeko sağlık kontrolünden geçmek bilmem ne yapmak üzere Türkiye'ye geldi diyor. Arkadaşlar şimdi baktığınız zaman Fenerbahçe'nin e, şurada yıldızı var ya, bakın şu şu yıldızları var ya, iki, dört, beş, şu, şu yıldızları ne kadar gerçekçiyse dünyanın en büyük golcüsü, en büyük, en ünlü golcüsü, dünyanın en ünlü golcüsü demeleri de <laughs> o kadar <laughs> vahim abi. Bu beş yıldız bir değeri var mı? Yok. Peki o cümlenin en ünlü, en ünlü golcü, dünyaca ünlü en ünlü golcü, dünyaca ünlü en ün, en ünlü golcü. Hani şunu deseler dünyaca <laughs> ünlü en ünlü golcülerden biri, o da yok arkadaşlar. Her neyse bizi ilgilendirmiyor. Ha bu arada bilgi isterseniz vereyim. Geçen sene Mertens otuz beş yaşında diye yapmadıklarını bırakmadılar, söylemediklerini bırakmadılar. otuz dört yaşında Mata, otuz beş yaşında işte Mertens alınır mı diye her türlü lagalugayı yapanlar otuz yedi yaşında, yani artık kırkına merdiven dayanmış olan Dzeko'yu getirdikleri zaman <laughs> hiç kimsenin gıkı çıkmıyor. Yalama yıkama sezonu tabii adamlarda her zaman açık olduğu için bunlar da bu malum kesimde yalama yıkama tuşu hep açıktır arkadaşlar. Sürekli yalarlar, yıkarlar. Bugüne kadar ne yalamalar yaptılar, neler yaptılar. İşte o e, Jesus hadisesini biliyorsunuz. Ligin ilk on haftasında, on, on bir haftasında hakemlerle bir yere gittiler. Dünyanın en büyük hocası. Türk antrenörlerine ders veriyor. Mu- müthiş, muazzam, böyle bir hoca yok dediler. Sonra bu adamın kıçına te- teneke bağlayıp gönderdiler. Bunlar da pişkin pişkin, ya biz böyle bir zamanlar bunu demiştik, şunu demiştik deme ve özür dileme gereğini bile duymadılar. Diyecek de çok fazla bir şey yok. Yusuf Demir'le ilgili burada işte az önce söylediğimiz açıklama var Dursun, Dursun Özbek'ten. Yine Dursun Özbek, Yusuf Demir diyor Türkoğlu Türk. Koydukları yasak nedeniyle geçen sene maharetlerini gösteremedi oyuncumuz. Artık Yusuf Demir'in oynaması lazım diyor. Artık bundan sonra iş Okan Hoca'ya kalıyor. Bu malum şahıs oralarda buralarda abi federasyonun o toplantısında başladı, ağladı, sızladı. Sonra medyaya konuştu. Artık yani insana ö dedirttirecek yere geldi. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Kendi de teknik direktörü de yani koskoca camiaya böyle iki tane tip ne kadar yakışıyor bilmiyorum yani. Yusuf Demir sezonu hayırlı olsun demiş bir arkadaşımız. Doğru da demiş. Ee, Yusuf önümüzdeki yıl Yusuf Demir Türk statüsünde oynayabilecek. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Sınırdan dolayı müthiş yetenekten mahrum kalmıştık diyor. Evet, aynen ben de öyle katılıyorum. Geçen sene arkadaşlar e, Yusuf Demir'in önünü bir şekilde kestiler. Yusuf Demir kendisini gösteremedi ama yeni sezonda elbette Yusuf Demir'i biz Galatasaray forması altında başarıdan başarıya koşarken göreceğiz. Bu arada arkadaşlar e, bunu bir önceki sohbette söyledim ama bu sohbette de yine söylemekte fayda görüyorum. Galatasaray ikinci Başkanı Metin Öztürk, bu şu Fenerbahçe'nin var ya az önce gösterdiğim saçma sapan o beş yıldız, beş yıldız, bir de yüz yıllık leko, şey logolarını değiştirdiler ya, armalarını değiştirdiler abi. Böyle bir şey var mı? Galatasaray adama daha önce de söyledim, etek giydiriyor, bikini, tanga, mango giydiriyor da abi. Koskoca kulübün de yüz yıllık arması, logosu değişir mi ya? Gittiler onu değiştirdiler. Metin Öztürk diyor ki kısaca, Fenerbahçe'nin diyor beş yıldız isteği beni etkilemiyor. Matbaada her şey bastırılabilir. Sahte para da bastırılabilir. Bir yerde tişört bastırabilirsiniz. Paranın üzerine kendinizi de bastırabilirsiniz ama bir yerde geçerliliği olmaz. Gerçek beş yıldızı merak ediyorsanız diyor yirmi üç yirmi dört ve ondan sonraki sezonda, bir sonraki sezonda diyor Galatasaray yirmi dört ve yirmi beşinci şampiyonluklarını aldığında beşinci yıldızı zaten takmış olacak. Orada görürsünüz beşinci yıldız nasıl olur diyor. Yani böyle bir beşinci beş yıldız olmuyor. Logoyu değiştirmek, logoyu yeniden gidip tescil ettirmek yani abi yakışmıyor. Çok mu önemli ya? Çok mu önemliydi ama işte dikkatleri başka yöne çekme adına. Arkadaşlar bu da Dzeko, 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 Dzeko neyse.
Dzeko denen arkadaş otuz yedi yaşında kendi. E, çok iyi bir forvet oyuncusu olduğu kesin. Evet, genç yaşında daha iyiydi ama şimdi otuz yedi yaşında işte kırkına merdiven dayadığı için bundan sonra Fenerbahçe'de nasıl bir hava yakalar, ne olur onu bilmiyorum ama buradan bir Icardi çıkartmaya <laughs> çalışacaklar. Lagalugacı kesim var ya, hani osuruktan teyyare git selam söyle o yare e, muhabbetinin temsilcileri eminim e, Dzeko'dan bir Icardi çıkarmaya çalışacaklar. Onlara tavsiyem hiç uğraşmayın. E, <laughs> değil bir Dzeko, yüz tane de Dzeko gelse, o gelse, bu gelse abi, Messi'si Ronaldo'su gelse hiçbirinden bir Icardi çıkaramazsınız. Şarkılar da yazsanız, besteler de yapsanız, alıp omuzunuzda gezdirseniz çıkmaz arkadaşlar. Bir Icardi bir tane. Aa, sadece taklitler olur. Taklitler de aslını yaşatır. Yani e, Dzeko'nun da iyi bir golcü olduğunu biliyoruz ama bundan sonra artık verebileceği çok bir şey var mı? Onu açıkçası e, bilemiyoruz. Böyle iyi bir oyuncuydu. E, bakalım bundan sonra neler yapabilir onu bilemiyoruz. Fenerbahçe'de ki bugüne kadar e, işte beş yıllık döneminde Megafon Ali'nin yaklaşık on beşin üstünde golcü, santrofor getirmişler, golcü getirmişler. En son Pedro, Pedro Galatasaray'ın elinden aldık diye Galatasaray dördü zor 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 veriyordu. Gittiler altı buçuk verdiler, onu da getirdiler. Ondan da bir şey çıkar mı çıkmaz mı açıkçası çok da bilmiyoruz ama hikaye, biz bunları geçeceğiz arkadaşlar. Gelelim şimdi biz başka bir yere. Arkadaşlar Yusuf Demir Türk statüsünde Galatasaray'a hayırlı olsun. Bu arada basketbolda da önemli gelişmeler yaşanıyor. Galatasaray'ın transfer ettiği, işte biliyorsunuz Buğrahan Anadolu Efes'ten Galatasaray'a geldi. Sadık Emir Kabaca'nın zaten Galatasaray'da devam ettiğini biliyoruz. Bakın bunlar çok yerli rotasyonda çok önemli. E, Göksen'in, Köksal'ın zaten orada olması. Bir de İsmet Akpınar. İsmet Akpınar da çok iyi bir oyuncu aslında. Bunlar Galatasaray'da tahmin ediyorum yeni dönemde harikalar yaratacaklar. Bu hem genç hem de çok yetenekli gençlerin bir arada olması Galatasaray'ın özellikle yerli rotasyonunda elini çok kolaylaştıracak. Bu arada biraz önce sizlere söyledim Dursun Özbek'in Yusuf Demir'le ilgili açıklamaları, işte T R T'ye oraya buraya bir takım açıklamalar yapılmıştı. Arkadaşlar e, tekrar bir daha o kısmı okuyalım. Önümüzdeki yıl Yusuf Demir Türk statüsünde oynayabilecek. Ee, arkadaşlar diyorlar ki çok mutlu olduk, çok sevindik, bu müthiş yeteneği izliyor olacağız diyorlar. Vallahi e, Zaniolo'yu biliyorsunuz ne kadar yetenekli, kaliteli. Sonuçta e, Yusuf Demir de Barcelona görmüş bir oyuncu. Galatasaray'a çok çok faydalı olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu emmim orada burada işte konuşuyor, saçmalamaya devam ediyor. Artık bunu da ciddiye almayacağız. Bu arada e, Dzeko'nun da e, Türkiye'ye geldiğini, sağlık kontrolleri vesaire vesaire. Fenerbahçe'de işte seneye buradan bir Icardi çıkartmaya çalışacaklar ama o biraz beyhude mücadele olur. Ha bu arada o deminki Ağlak Ahmet'in işte yok şu oldu bu oldu işte şey e, Icardi bilmem ne dedi, ligin bilmem ne değeri yok dedi. Ona niye ceza vermediniz diye arkadaşlar şey yapıyor. Bu arada UEFA galiba bir paylaşım bulunmuş. Paylaşımda bulunmuş. Yusuf Demir böyle bir e, gol atmış frikikten. Onun da paylaşımını yapmışlar. Böyle şeyler var. Ha bunu bir kere daha isterseniz hatırlayın. Bakın e, ne demişti şey e, Megafon Ali zamanında.
Bambaşka ihtiyaçlar doğrultusunda transferler yapan, futbolindaki teknik direktörü sürekli değiştiren, buna bağlı olarak her sene bambaşka ihtiyaçlar doğrultusunda transferler yapan, futbol kültürü ve oyun tarzı olmayan, kariyerin son noktasına gelmiş yıldız oyuncuları kadroya katmaya çalışan anlayışı kesinlikle ve kesinlikle değiştireceğiz.
Bakın şimdi. Ve
Pozisyondaki teknik
ve şöyle o zaman sorarlar. Peki bu ne kardeşim? Bu niye geldi o zaman diye sorarlar. Diyor ki kariyerinin son noktasına gelmiş yıldız oyuncuları diyor.
direktörü sürekli değiştiren,
Biz diyor almayız diyor. Arkadaşlar şimdi burada önemli olan önemli olan şu.
Başakşehir'den aldıkları kahveci.
Bütün bunların böyle e, ok yaydan çıktı, dengeleri bozuldu, kimyaları bozuldu, kafayı iyice sıyırdılar, balatalar yandı bunlarda falan. Neden? Çünkü arkadaşlar şundan dolayı Galatasaray seneye bu müziği çaldıracak arkadaşlar. Bu müziği çaldıracağı için de bakın. Arkadaşlar biliyorsunuz benim telefonumun yıllardan beri e, böyle çaldığını, çaldırdığım zaman telefonu Şampiyonlar Ligi müziği çalıyor. Ah bu sene tamam, bu sene keyifliyiz arkadaşlar. Ne zaman benim telefon çalsa hemen Şampiyonlar Ligi müziği geliyor arkadaşlar. Çaldırdığınız zaman bunu zaten zaman zaman da dinlettiğim olmuştu. Böyle çok keyifli bir ortamı yaşadık. İnşallah yaşamaya devam edeceğiz. Metin Öztürk'ün açıklamalarını zaten size iletmiştim daha önceki sohbette. Bu arada Buğrahan'ın düğününde Ersin, e, nereden çıktı Ersin Göksen'inle e, beraber e, şöyle bir coşkusu var.
Evet, hayatın anlamı Galatasaraylı dediler. Zaten Buğra da biliyorsunuz evlendi. E, dizi oyuncusu bir hanımla evlendi. Mutluluklar diliyoruz kendisine. İnşallah e, onlar orada başarılı olacak ve saplamacı Icardi ile birlikte bu tarafta zaten büyük bir başarı bekliyor Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ı. Ne olacak arkadaşlar? Biz bu müziği dinleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu müzikle sohbete noktayı koyalım. Fazla uzatmayalım. Burada anlatmak istediğimizi zaten anladınız. Galatasaray ilk yerli transferini bugün açıklanan bir kararın ardından yapmış oldu. Yusuf Demir önümüzdeki sezonda Galatasaray'da yerli statüsünde oynayacak. Bu bir Galatasaray için bu bir büyük avantajdır. İnşallah seneye Zaniolo, Yusuf, Icardi ve diğerleri, diğerleri gelecek olanlarla, eldeki mevcutlarla Galatasaray müthiş bir çıkış yapacaktır ve e, Şampiyonlar Ligi'nde bu müziği bize çokça sıkça İnşallah dinletecekler. Biz bunu umuyoruz, diliyoruz. Bu arada arkadaşlar bunun da sohbetini yapacağım. Şimdi anonsunu yapmış olalım. Hiç enseyi karartmayın. Galatasaray transferde geç meç kalmıyor. Birileri şu oyuncuyu getirdi, bu oyuncuyu getirdi. Bakın çoğunun daha doğru dürüst antrenörleri bile yok. Takımlarına kimi alacakları bile belli değil. Halbuki Galatasaray şunun şurasında ayın yirmi yedisinde sezonu açmayı planlıyor. Ay Galatasaray arkadaşlar o ön eleme maçını ayın yirmi beşinde Zalgiris bilmem ne galibiyle oynayacağı Zalgiris maçını o ön elemeye gayet rahatlıkla çıkabilir. Elinde kadrosu var. Kalecisi aynı, defans aynı arkadaşlar. Orta saha aynı. Bir sadece forvet bölgesinde e, sıkıntı var. O zamana kadar da oraya bir takviye mutlaka yapılmış olur. Kaldı ki o güne kadar oraya takviye yapılmamış olsa bile Galatasaray kendi içinde elindeki oyuncularla e, ne Zalgiris ne Malgiris üst üste hepsini koysan e, eler geçer. E, o yüzden rahat olun, rahat olun, sabırlı olun. Göreceksiniz Icardi de gelecek ki Icardi ile ilgili e, sadece iki şık var arkadaşlar. Bir, Icardi Arabistan'a giderse o ayrı bir durum. Ona yapacak bir şey yok. Çünkü yıllığı yirmi beş milyon euro, üç yıl yetmiş beş milyon euro gibi büyük bir para veriyorlarmış. Verirlerse diyecek bir şey yok. Ama Icardi'nin şu güvenceyi verdiğini biliyoruz. Evet, ben e, Arabistan'a gitmezsem, Avrupa'da kalırsam oynayacağım tek takım Galatasaray'dır diyor. Yani şunu düşünmeyin. Ya Icardi işte tamam Araplara gitmedi ama işte yok Milan istedi, yok Juventus istedi, yok şuraya gitti, yok buraya gitti. O, öyle bir şey yok abi. Ya o ya bu. Peki Gider mi Arabistan'a? Bana göre o da çok zor görünüyor. Çünkü abi o kolay bir şey değil ya. Arabistan'a gidecek, onların yaşantısı falan, yani bambaşka bir durum var ortada. Ben oraya da gideceğine inanmıyorum, ihtimal vermiyorum dedikten sonra sohbete de noktayı koyalım. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Önemli olan burada Yusuf Demir'in yerli statüsünde oynayacak olması. Bu Galatasaraylılar için güzel bir haber, hayırlı bir haber. İnşallah seneye e, Yusuf Demir fırtınasını da sahalarda izliyor olacağız. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşımı lütfen unutmayınız. Hoşça kalınız.